Bugün harika bir etkinlikte hepimiz bir aradaydık. Heyecanlanmamaya olanak yok. Çünkü 50 güçlü kadın CEO artı bir kız gelecek. Gerçekten çok etkileyiciydi. Hem pırıl pırıl kadınlarla, bu kadar güçlü kadınlarla, ışık saçan kadınlarla bir arada olmak muhteşem bir şey. Bir de Ekonomist, Capital, Allianz Türkiye ve Koruncuk Vakfı'nın bir arada gerçekleştirdiği etkinlik ve bu eğitim programı olağanüstü güzel. Desteklememeye imkan yok. Aslında her kurum, Koç, Allianz gibi sivil toplum örgütleriyle güçlerini birleştirip Türkiye'deki kız çocukları için elini taşın altına koymalı. Bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Bütün kurumlara da örnek olmasını diliyorum. Ben kız çocuklarına ne öneririm? Bir kere bir şeyi çok istemek lazım hayatta. Bir şeyi kafaya takmak lazım. Yani tabii ki çok çalışmak gerekiyor ama istemek esastır. Dolayısıyla aslında ne istediklerini bulup ona kafayı takıp tutturuk olsunlar ve çok çok çalışsınlar. Meraklı olsunlar, sinir uçları açık olsun, kendilerini sürekli geliştirsinler.